Terlemişsin.
Ne yapmak istiyorsun bu mendille?
Ya sen? Bu balyozla yoksulluğu mu dövüyorsun?
Kimi dövecektim ya?
Sadece izini bulacaksın. Memleketi karış karış bilirsin.
Pis işlerde yokum artık.
Kızın izini bulana beş bin kağıt veriyor Tahir.
Ya kendini bulana?
iki yüz elli bin lira.
iki yüz elli bin ha?
iki yüz elli bin lira. Ama kızı bulsan bile getiremezsin sen.
Getiririm.
İçki bitirmiş seni. Polis de peşinde. Eski Murat değilsin artık. Sen izini bul. Kızı getirecek gözü pek adamı biz buluruz.
Bu işi verin bana.
Yapamazsın dedim.
iki yüz elli bin lira. Bütün okulların kapısını açar bu para. Belki, belki kayıp sevgileri yeniden buldurur Kemal. Bu işi verin bana.
Gözü pek birini bulamazsam belki. İstersen say. Hamallıktan yüz yılda kazanamayacağın kadar para.
Tahir bizi kabul etti demek.
Avans bu. Hepsi de beş yüzlük. Kızı teslim ettiğin gün iki yüz kırk bin daha alacaksın.
Bunun bedeli de hesaba dahil mi?
Kullanmana bile lüzum kalmayacak.
Üç milyonluk bir şehirde kızı bulup getirebilecek misin bana? Sonra şehirden kaçmış da olabilir.
Dünyanın bir ucuna da gitse bulur getiririm onu.
Kızın nişanlısı dişli bir ağanın oğlu. Senin de peşinde polis var. Bu işi kıvıramazsın Kuşçu.
Bu paracıklar senden başkasına nasip olursa çok üzülürüz Kuşçu.